Wi-Fi şifremi doğru yazıyorum ama ve lakin kimlik doğrulama sorunu çıkıyor. Bunun hemen çözümünü veriyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, internet giriyorsunuz ve buradan gelişim seçenekleri yazıyorsunuz. Buradan da e, manuel yapıyorsunuz. Ay pardon, manuel yapmıyoruz. D H C bir statik yapıyoruz. Bakın pardon arkadaşlar. Buraya arkadaşlar aşağıdakini yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta bir yazıyoruz. Hemen buraya direkt geldi. Buraya bir şey yapmıyoruz. D N S'yi sekiz nokta sekiz nokta sekiz dört yapıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Sonra şifresini yazıyorsunuz. Ve direkt oluyor. Bakalım bir oldu. Bu hata vermeyecek arkadaşlar. Ee, benim şeyimde öyle bir sıkıntı oldu. Siz bunları yapın. Ee, kesinlikle ve kesinlikle olacaktır zaten. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir sıkıntı falan varsa yani yorumlarda e, bir şey olmuyorsa görüşürüz. Bye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.